Uçun kuşlar uçun doğduğum yere. Uçun kuşlar uçun doğduğum yere. Şimdi dağlarında mor sümbül vardır. Şimdi dağlarında mor sümbül vardır. Ormanlar koynunda bir serin dere. Ormanlar koynunda bir serin dere.
İnsan, haklarıyla insan. O hakları ne kadar engelsiz yaşadığıyla mutlu ve özgürdür. Türkiye, insan hakları karnesi zayıf ülkelerin içinde en ön sıralardadır. Ve insan haklarının güvencesi hukuktur. Hukuk, devletin yurttaşlarına eşit mesafede durduğu ve bu hissi yaşatmak zorunda olduğu ortak paydasıdır. Hukukun egemen olmadığı toplumlarda siyasal tepkiler de kendiliğinden gelişir. Hükümetlerin kutuplaştırıcı siyaset anlayışı ötekiler yaratmış, başbakandan devrimci yurtsever gençlere kadar yok ederek farklı olana tahammülsüzlüğünü göstermiştir. İdam, devletin cinayetidir ve telafisi yoktur. Asmayıp da besleyelim mi anlayışının hasadı, gencecik bedenlerin idam sehpalarında yok edilmeleri, gözaltında kayıplar ve yargısız infazlar olmuştur. Geçmişten günümüze politik karşıtlığın cezası kanlı bir bilançodur. 12 Eylül askeri darbesinin yarattığı insani tahribat ve zulüm siyasetinin devletteki yeni uzantısı AKP iktidarıdır. Bu iktidarın 12 yılda yaptıkları geçmişe rahmet okutacak boyutlara varmış, korku ülkenin her köşesinde histen öte yaşanılır olmuştur.
Asgari iş güvenliğinin sağlanmadığı, her gün 5 işçinin ölümünün fıtrattan sayıldığı, gazetecilerin işsiz bırakıldığı, kadın cinayetlerinin adeta teşvik edildiği bir ülke haline gelmiştir. Çevre duyarlılığından isyan yaratan ötekileştirme siyaseti, gencecik çocukların ölümüne emir vermiş, katillerin yargılanmaması için hukuku katletmiş, katilleri adeta korumuştur. Ötekileştirme ve kutuplaştırma siyaseti daha dün Roboski'de 34 yurttaşı katlederken katillerin bulunmasını engellemiştir. Ergenekon, Balyoz ve KCK davalarında adalet duygusunun yok olmasına neden olmuştur. Telafisi mümkün olmayan intihar ve ölümlerin nedeni bu siyasal tavırdır. Hukuk, hükümet eliyle katledilmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi, özgürlüklerin ve hukukun güvencesidir. Bu karanlık dönemin açtığı tahribatın yaralarını sarmak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin siyasi hedefi ve sözüdür. Cumhuriyet Halk Partisi, politik duruşu, dünya görüşü, dini, milliyeti ne olursa olsun herkesin yaşam hakkını kutsal sayar. Eşitlik, özgürlük, kardeşlik için Cumhuriyet Halk Partisi.